Koyun sürüsü. Bunların arasına kuzuları koymamışlar hiç bak. Hepsi koyun. Kuzular evde herhalde. <laughs> Evet, uzun uzun köpek kuyruğu gibi kuyrukları var. Çok enteresan. Ana, bizde yiyecek yok, kusura bakmayın. <laughs> İki taraf Seferoğlu, Telloğlu. <laughs> Savaş alanına kaldık şu an, yolu kapattılar bir anda. Hadi hadi dış dış dış. Çobanlık yeni mesleğim. Çobanlık mı yapsam, ne yapsam? Aha orada bak köpek, gördün mü?
Sahibi şey diyor.
He, sahibi yönlendiriyor.
Ha.
Ha. Allah Allah. Baba bu tarafa geliyorlar geri. Tamam koyun kardeşler, kenara çekilin, biz de geçelim. Hadi yol verin bize. Teşekkür ederiz. Çok mersi. <laughs> Ay yol veriyorlar bak bak sen şunlara. Çok tatlılar ya. Maşallah hepsi çok güzel ve sağlıklı. Yok canım, ani niye hareket yapayım? Oktay, saldırgan hayvan mı bunlar? Koyunlar, kuzular. Hele hele şu köpeğin tatlılığına bak sen.
Nasıl almışlar değil mi?
Ay.
İngiltere'de bunu çok yapıyorlar işte.
Çok tatlısın sen.
Böyle toraman moraman lazım değil yani.
Hey. Bu da bizim yakışıklı çoban köpeği. Hey. <laughs> Nasıl dinliyorlar bak hele hele. <laughs>